Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazırlarından çok daha güzel ve de lezzetli pastane usulü tuzlu kurabiye tarifi vereceğim. Sadece tek hamurla birçok çeşit hazırlayarak sizlere de fikir olmak istedim. Detaylı malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifimiz için iki yüz elli gram kadar oda ısısında bekletilmiş margarini veya tereyağını uygun bir yoğurma kabına alıp üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağ ilavesi yaptıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz, iki dolu yemek kaşığı toz şeker, yarım paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı isteğe bağlı mahlep ve iki dolu yemek kaşığı sirke ekleyelim. Ben elma sirkesi kullandım. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı kadar da oda ısısındaki suyu ilave edelim ve malzemelerimiz bu kadar. Şimdi hepsini bir güzel karıştıralım. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra azar azar un ilavesi yapalım. Ben öncelikle üç su bardağı kadar un ilave edip karıştırdım. Daha sonra gerektiği sürece azar azar daha ilave etmeye devam ettim. Çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitre, su bardağı ölçüm ise iki yüz mililitredir. Hamur karıştırılmayacak kıvama geldi. Kaşığı çıkarttım ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda beş su bardağı kadar un kullandım. Sonuç olarak yumuşacık bir hamur elde ettim. Şimdi hazır olan hamur, hamuru bir kenara alıyorum ve bir adet yumurtanın sarısını beyazından ayırıyorum. Sarısını ve beyazını farklı kaselere alalım. Bunları da hazır ettik. Şimdi onu kenara alalım. Tekrardan hamurumuzu tezgahımıza getirip parçalar kopartarak elimizle şekil vermeye başlayalım. Ben sizlere fikir olmak amaçlı birçok şekil verdim. Ee, sizler de dilediğiniz, sevdiğiniz herhangi bir şekilde tek kurabiye hazırlayabilir. İsterseniz de daha fazla çeşit yapabilirsiniz. Şöyle birleştirdim. Daha sonra ise yuvarlayarak böyle baston şeklini verdim. Gerçekten de çok güzel oldu. Dilerseniz uç kısımlarını açık bırakabilirsiniz. Ben daha sonrasında kurabiyeler piştikçe birbirinden ayrılmasın diye o kısımları önce birleştirdim. Daha sonra ise bu şekilde yuvarlayarak, yani kıvırarak şekil verdim. Birkaç tane hazırladıktan sonra öncelikle yumurta beyazına buluyorum. Daha sonra ise yağlı fırın kağıdı serilmiş fırın tepsimize alıyorum. Üst kısımlarına ise azar azar çörek otu serpiştirdim.
Ve ilk şeklimiz artık hazır oldu. Şimdi ikinci şeklimizi vermeye başlayalım. Öncelikle şöyle hamur parçaları koparttım ki tamamı eşit boyutlarda olsun. Hamur yumuşacık olduğu için kolaylıkla şekil alacaktır. Kıvırdım. Şimdi içe doğru getirerek şöyle kalp şeklini verdim. Ben biraz küçük yaptım. İsterseniz daha büyük yapabilirsiniz. Lokmalık olsun diye bu şekilde bence çok daha güzel. Yine birkaç tane hazırladım. Önce yumurta beyazına bandırıyorum. Daha sonra ise üzerini susamla kaplıyorum. Ben kavrulmuş susam kullandım. Dilerseniz normal susam da kullanabilirsiniz. Hazır kavrulmuş susamlar da satılıyor ama ben tavada kavurup daha sonra ise soğuttum. Ve ikinci şeklimiz de hazır oldu. Şimdi geçelim üçüncü şeklimizi hazırlamaya. Yine aynı şekilde elimle yuvarlayarak başladım. Daha sonra ise şöyle önce S yapmak istedim. Sonra vazgeçtim. Şöyle bir kanca şeklini verdim. Dilerseniz direkt S olarak da yapabilirsiniz. Yine yumurta beyazına bulayıp daha sonra fırın tepsisine alıyorum. İsterseniz üzerini yumurta beyazıyla değil daha sarı görünmesi için daha sonrasında yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Tamamen kendi isteğinize kalmış. Ee, bir ucuna öncelikle kavrulmuş susam, diğer ucuna ise birazcık mavi haşhaş serpiştirdim. Üçüncü kurabiye çeşidimiz de hazır oldu. Şimdi geçelim dördüncüye. Yine aynı şekilde kıvırarak, elimle yuvarlayarak başladım. Bu sefer simit şeklini vereceğim. En klasik ve de en kolay olan şekillerden bir tanesi. Dilerseniz tamamını az önce de söylediğim gibi aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Yine birkaç tane hazırlayıp tepsiye alıyorum. Bu sefer üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Ve çatalla çizikler attım daha güzel görünsün diye. Sadece bir köşesine ise azar azar çörek otu serpiştirdim. Ve simit şeklini verdiğim kurabiyeler de hazır oldu. Onları da bir kenara alıyorum. Daha sonra birkaç tane hamuru yuvarladım. Önce yumurta akına, daha sonra ise ay çekirdeğine bandırıyorum. Ay çekirdekli kurabiye gerçekten çok çok lezzetli. Ben çok beğeniyorum. Eğer kullanmadıysanız, daha önce hazırlamadıysanız mutlaka yapmanızı tavsiye ederim.
Ve beşinci çeşit kurabiyelerimiz de hazır oldu. Şimdi altıncı çeşit kurabiyelerimize geçelim. Önce hamuru yuvarladım. Daha sonra üzerinden bastırarak biraz genişlettim. Bu çeşidi gerçekten çok çok beğendim. Mutlaka deneyin. Ve orta kısımlarına birazcık ay çekirdeği yerleştirdim. Dilerseniz erimeyen peynir de kullanabilirsiniz. Uçlarını birbirine getirip kapattım. Hamuru dört köşeli olarak da hazırlayabilirsiniz. Yani önce açıp daha sonra keserek de yapabilirsiniz ama yuvarlak haliyle çok daha pratik oldu. Fırın tepsisine dizdikten sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Ve daha güzel görünsün diye yine çatalla çizikler attım. Ve bir tepsi dolusu çeşit çeşit kurabiyeler hazırladık. Gerçekten hepsi birbirinden çok daha güzel. Siz hangi, hangisini sevdinizse o kurabiyeleri yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi bir tepsimiz hazır olduğuna göre onu fırına pişmeye gönderelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altı ve üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Ne kadar güzel kızartırsanız o kadar güzel olur. Ortalama pişme süresi yirmi beş dakikadır. Ve bir tepsi o şekilde hazırladıktan sonra geriye kalan hamuru farklı bir şekilde değerlendirdim. Ben elimde kalan malzemelerden içerisine azar azar ilave ettim. Öncelikle mavi haşhaş ekliyorum. Çok çok fazla eklememeye dikkat edin. Bir tatlı kaşığı kadar yeterli olacaktır. Ve birazcık da çörek otu ilavesi yaptım. Havanda döverek içerisine kakule ekliyorum. Kakule çok çok sevdiğim ve çok güzel bir baharattır. Eğer, e, isterseniz sizler de ilave edebilirsiniz. Tabii vazgeçilmezimiz olan bir de susam var. Susam her şeye biliyorsunuz çok yakışıyor. Birazcık fazla olacak şekilde de susam ekledim. Daha sonra malzemeleri güzelce yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra hamuru tezgaha aldım ve merdane yardımıyla biraz genişlettim. Diğer hamurlara nazaran oldukça kolay şekil alan ve de yumuşacık bir hamur. Yeteri kadar açtıktan sonra bir pizza ruletiyle kestim. Dilediğiniz şekilde, dilediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz. Videonun o kısmı çok fazla uzun olmasın diye gereksiz uzatmak istemedim. Ve hazırladığım hamurları önce yumurta akına, daha sonra ise susama bandırarak fırın tepsisine diziyorum.
Ve kestiğim hamurların kenarından artan hamurları ise elimle yuvarladım. Üzerlerine yumurta sarısı sürdüm. Bazılarını ise yine ay çekirdeğine bandırarak fırın tepsisine dizdim. Bu şekilde çeşit çeşit kurabiyeler hazırladık. Bu aşamaları da çok, e, detaylı bir şekilde göstermek istemedim. Yine de dediğim gibi videoyu gereksiz bir şekilde uzatmak istemediğim için. Bunları da pişirdikten sonra fırından çıkarttım ve önce soğuttum. Daha sonra ise dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Yani öncelikle dokunmayın, çok fazla kırılma olmasın diye. Daha sonra dediğim gibi istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Umarım tarifimi denersiniz. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak adına videomu beğenebilir, emoji dahi olsa yorum bırakabilir ve de aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak ister sosyal medya hesaplarınızda isterseniz de WhatsApp hesabınızda tarifimi sevdikleriniz ve ailenizle paylaşabilirsiniz. Yepyeni videolu tariflerimden haberdar olmak adına ise kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeyi unutmayın. Gerçekten de günlerce bayatlamayan, hatta haftalarca bayatlamayan çok çok lezzetli bir tarif. O yüzden mutlaka denemenizi öneriyor ve videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.